Önce sizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemek yeme çalışması e, challenge oynuyoruz. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Eh, bugün yemek yiyeceğiz. Ama önceki video, şimdi birinci videomuz buz yeme. Hadi baba. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar. İlk, ilk yemeği yarışmamızı ben kazandım. Şimdi diğerine geçelim. Baba şunları getir. Onu getir. Ama şimdi başlamıyoruz. Şimdi ikinci, ikinci yemek yeme. Şunu açsana ya. İkinci, ikinci içme yeri. Onu da meyve suyu ve babam bir şey içiyor da onu unuttum. Ne içiyorsun baba?
Vişne, vişne suyu.
Tamam. Tamam. Hadi şimdi bir, iki, üç.
Oha be.
Arkadaşlar şimdi ikinci videomuzu da ben kazandım. Baba çikolataları getir. Ben sayayım. Bunları buraya koy. Bunları buraya koy. Şunları şuraya koy dedim. He. Beş beş.
üç üç.
Ya da üç üç. Tamam. Üç üç. Dur. Şimdi baş.
Kim daha çabuk mu yiyecek? Ben anlamadım.
E, baba söyle. Üçünü de bitirirsen sen kazanıyorsun. Ben bitirirsem ben kazanıyorum.
Hadi başlayalım.
Hadi başla.
Hmm, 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 hmm.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Kazananı e, babamla birlikte mi yedik? O zaman kazanan ikimiz oluyoruz. Çak.
Oh.
Hmm.
Ağzında bir şey varken konuşulmaz.
Zaten konuşma.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz bildirimleri paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.